Bugün sizlerle beraber Durun. Merhaba Kabus Torunlar. Bugün de sizlerle beraber teknoloji videomuzun ikinci videosuna hepinize hoş geldiniz diyoruz. Kılsız torun. Videoya yaslanıyorum. Yani harbiden kılsız diyorum çünkü şey pardon kabus torun. E şimdi bugün en iyi olan şeyi yapacağız. Yani böyle böyle yaptım da bir şey sakladığımı gösteriyor. Ne geldi biliyor musunuz aklıma? Şimdi söyleyeyim. Sakın çaktırmayın bakın. Kağıt telefon. Kağıt telefonu nasıl yapacağız? Bakın nasıl olacak. Bir, birazcık kağıt lazım bize. Karton. Kılsız torunlar, artık böyle başlıyorum videoya. Çünkü merhaba arkadaşlar dedim mi hiç seyredilmiyorum ve anca da en saçma şey kanalımın on altı abone, on altı aboneden on dört abone düşmesi. otuz iki abone ben de olsa kendimi yırtardım. İlk önce böyle olacak. Şimdi bunu katlıyoruz. Yok, böyle olmayacaktı. Daha büyük kesecektik arkadaşlar. Siz bana inanmayın. Kabus torun. Kabus torun. Bak şimdi yanına bir karton alacaksın, tamam mı? Burasını keseceksin. Büyük bir yudumluk. Büyük bir örek, birazcık da kilolu. Birazcık kilolu. Kılsız torun. Tamam, illa böyle duracak. Böyle duracak karton. Bana bu karton parçaları işe yarar. Anne, bu karton parçaları ben ne yapmasan olur mu ya? Oh!
Sus Yasin.
Az da elimi kesecektim valla.
Hey hey.
Sus lan! Gerizekalı! Kılsız torun! <laughs> Kızdırıyor abi benim videoda ya. Bu anam ne diyecek belli değil. Keselim. <laughs> Benim madem benim ağzıma sıçacak. <laughs> Hemen. Bak, bak kılsız torun. İlk önce bunu içeri saklıyorsun. Bak böyle yapıyor. Şimdi kılsız torun. Gözüken yerlerini de böyle yapıp git abicim diyorsun. Böyle olacak. Böyle olacak ya da. Şuramızı bir keselim. Bak şimdi kılsız torun. Benim yaptığımı yapacağım. Yapmadıysan bu videodan çık kılsız torun. Şimdi kılsız torun dediğime bakmayın. Aslında siz gizem takipçisiniz ya. Allah! Masamın gerçek yüzünü görmeye yakınsın. Yakınız. Eğer on altı aboneye yeniden ulaşırsam yakınız masamın gerçek yüzünü görmeye. Diyecekler neden bu manyak mı bu? on, on altı abonede gösterseymiş bari olur olmaz derseniz öyle değil yani.
Kanalım ona on dört abone düştü, çok üzüldüm. Bir aydır video atmıyorum niye? Pısırıklar. Hep pısırıklar. Yeni kalem aldım bu arada. Yeşil yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Ekran kadar anasını satayım. Şimdi kalemimi buraya bir şey. La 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 la. Buraya bir yüz çiziyoruz. Bir ağız. Bak şimdi kılsız torun. Bunları, bunları görüyor musun? Bak bunları bugün görüyor ama ilk önce böyle çiz. Bu arada kalemi kalem böyle tutulmaz, böyle tutulur. Bilin kılsız torunlar. Merhaba. Kılsız torunlar. Şimdi burada istediğinizi yapabilirsiniz. Böyle. Ben ben böyle gösteriyorum. Benim gibi yapmak isteyenlere böyle gösteriyorum. Yapmak istemeyenler istediği gibi yapabilir. Yakında oh yeah, şuraya oh yeah. Böyle bir şarkımız da var. Oraya gidebilirsiniz. Evet. Böyle bir şarkımız da var. Gidebilirsiniz ama. Az sonra sabah atacağım.
Beş çuvaksının parasını verdim. Üç aylık
Ni, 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 ni.
Böyle de deli.
Şimdi kılsız torunlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben söylemiyorum. Benim gibi yapmak isteyenler yapabilir aga. Bak şimdi kılsız torun. Ben hem böyle hem de böyle tutacağım. Yani böyle açıyorum. Benim yapmak istersen beni yapabilirsin aga. <laughs> Böyle yapabilirsin. Benim gibi yapmak istesen. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Yani böyle yapmayın. Heh. Kalem. Bu markerlar çok sağlam ha. Bunlar bende olan da en iyi kalem. Daha da ileri de gelecek sizin sayenizde. üç D kalem alacağım. Bekleyin kılsız torunlar. Onun açışını da yapacağım. Kendime ayrı bir Adgor kanalı aç, açmak istiyorum. Bir de oyun kanalı açmak istiyorum. Harbiden oyun kanalı açmak istiyorum. Aa! Allah! Oğlum nasıl düştü lan? Tamam, siz hem de görün yani. Ben böyle tutmak zorunda kalıyorum. Böyle tutayım, tamam, böyle tutayım ya. Herkes böyle istemiş. Nasıl tahmin ettim ama kılsız torunlar. <laughs> Pardon, kabus torunlar. Size kabus torun diyorum çünkü <laughs> komik olsun diye video. Şimdi bak kabus torun. Şimdi erkeksen erkeksin. Kızsan bunu pembe yap aga. Bunu mavi yap. Kurşun kalem. Bu kalemle en iyisi olur.
Ama siz yine de kurşunla yapın. Çünkü bu kadar şanslı bir kaleminiz yok. Ancak kurşun kalem. Kurşun kalem kullanıyorsunuz. Ben sizi biliyorum çakallar sizi. Benden saklanamazsınız oğlum. Ben sizin ne yaptığınızı bile biliyorum.
Bu ne lan? Dilencilikten kazandığın para bu mu?
Bir gün, bir gün ne yapacağım biliyor musun? Bir gün kendime Adgor kanalı, o Adgor kanalını kendimi bağıra bağıra hatta yırta yırta açacağım. Hadi bakayım. Görün siz. Adgor kanalını açacağım. Üç kanala da bakacağım. Çocuk gibi bakacağım hem de.
Birazdan gideceğiz, tamam mı?
Oba tamam. Kılsız torun. Bak şimdi. Bu görüntüyü çiziyorsun. İlk önce burasına da istediğini yapıyorsun aga.
Sana bir şey yapmadım. Çocuk biraz bizde kalsın da. Sen de git parayı topla gel.
Burasına bir kağıt parçası ekliyorum. Kağıt parçasından daha değişik kılsız torun. Bak. Bunu ekliyorsun kılsız torun. Kılsız torun. Bu kadar lazım. Bu kadarı buraya getiriyorsun.
Sen merak etme, tamam mı?
Karton ziyan ediyoruz ama yine de karton ziyan edilmesi lazım.
Gideceğim oğlum. Dönüşüm olacak.
Polise gitme demeye gerek yok.
Oba tamam. Buraya bağladık. Bunu böyle yapıyoruz. Bak şimdi kılsız. Bunun altını da kesiyorum. Bu çok kötü olmuş. Acaba iyi bir yerden kesiyoruz lan. Tamam ben neyse böyle yapayım da değişik şeyden kesme. Bak şimdi kılsız torun. Bunu aldın tamam mı? Bunu aldın.
Çocuklara ne diyeceğim?
Bunu bir küçük bantla yapman lazım. Benimki az kalmış. Her şeyin bir sonu var yani. Yok sanmayın. Gerizekalılar.
Bağıra bağıra söylemek istiyorum.
Bakın kılsız torunlar. Ova. Ah.
İçimde tuttukça
Kılsız torunlar, şimdi bunu bantla bağlayacağız.
kalbime sığmıyorsun.
Bu böyle kılsız torun. Oba bu böyle. Bu böyle burada dümdüz duracak. Kılsız torun böyle olacak, tamam mı? Bak şimdi kılsız torun. Böyle oldu mu içini açacak, böyle olacak. İlk önce şu bandı şuradan bir kaldıralım. İlk önce. En baş. Çünkü bizim planımız bundan ne değişik. Bir, iki, iki,
Kolay gelsin. İsmet yok mu ya?
E, depoda.
Depoda.
üç. Böyle tutacağım pardon.
Gitmemiz lazım, ablam bekliyor çabuk.
Ne olmuş abi, korkutmasana.
Ya baban İsmet'i almış.
Dört,
Hadi. Ee, çıkıyorum o zaman.
beş,
Bırakmamak lazım babamın eline. Helak olmasın çocuk.
altı,
Tamam tamam sen git bana da haber verin hani yapabileceğim bir şey olursa.
yedi. Aa, benim kamera düşüyor ya.
Zaten oradadır o.
Tamam böyle.
Düzgün tutmuyorum direkt.
Sus. Tamam neyse. Kutuyu koyayım ara. Oba. Şimdi böyle. Bu da böyle dursun yanında. Ekran çok fazla yer kaplıyor.
Ay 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 öyle giremezsin.
dokuz sıfır
Yok ya da onun yüzünden beri yok. Ne yapacağız?
artı
Ne oldu? Kesin birine bir şey oldu. Kimseye hiçbir şey olmadı. Babam İsmet aldı, bizi onu arıyor. O zaman tamam geçin.
değişik bir şey oldu işte. Tamam, ne çizdik? Şimdi akılsız baba. Bunu içine yapıştırıyorsun.
Ne oldu lan? Uykun mu geldi? Acıktım dedin, adamı yolladık. Gelsin yemeğine de öyle uyu bari.
Acıktım.
Az sabret. Lan leş gibi kokuyorsun ha.
Can kokuyor.
Çok saçma. Oba şimdi. Yani böyle bir bebeğin olmasını ister miydin?
Yakında büfe bulamadım. Benzin de bayağı uzakmış.
<laughs> Harbiden anneme böyle bir şey sordum, çok saçma bir şey dedi. <laughs> Bak şimdi kızıl torun. Bunu böyle bantla yapıştırıyorsun.
Nerede uyutacağız biz bu beleşi?
Heh tamam.
Yatar şurada da.
Böyle oldu.
Asıl bu fikri yarın gelmezseniz Gözünü patron bilir.
Artık telefon istiyorsan.
Ulan çok da sevimli velet ha.
Oba, olmadı.
Yazık olmasın çocuğa bari. Çok konuşma mücevher.
Kılsız torun. Sen benim gibi yapma.
Kreş mi lan burası? Üstünü değiştir, düzgün üstüne ver.
Acıktım.
Acıktın mı sen?
Heh.
Al, al, drop and up, up, up. Ne lazım bize? Tabii ki bant kılsız torunlar.
Ben o kadar parayı piyadeye getiremeyince
İlk önce bandı buradan buraya, buradan katlıyoruz aga.
adamlar da ne yapsın işte. İsmet'i rehin aldı.
Böyle yapıyoruz.
Yaparsın böyle bir şey ya.
Bunu da yapıp böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra kılsız torunlar böyle yapışıyor.
Musa Bey.
Sıra sende.
Ben karıştırmam. Domestos var. Bulaşığınızı en zor yerlerde mikrop.
Yeni Domestos köpüklü.
Evet. Şu an telefonumuza bir bakın. Açıyorsunuz. Tık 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 tık. Alo. <laughs> Bay bay. Bay bay kılsız torunlar. Ben olma. Ben olmadığım zamanlar mutlu olun. Yüzünüz gülsün. Mutlu olun. Hiçbir şey aklınıza getirmeyin. O komik anılarınızı da getirin. Le beni ve beni de unutmayın. Bay bay kılsız torunlar.